Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hediyeli, cezalı balon patlatma oyunu oynuyoruz. Çok uzun oldu adı. İlk önce kim başlayacaksa taş kağıt makas.
Şimdi
Hadi bakalım.
dur Zeynep. Tamam.
Zeynep'le Zehra.
Zeynep ve Zehra oynasın.
Bir daha.
Tamam Zehra.
Zeynep. Önce Zeynep seçiyor, sonra Zehra, sonra da babamız seçiyor.
Önce ben.
Seç babacığım.
Hadi bakalım. Seç.
Seçiyoruz. Aç kızım yüzünü. Bakalım ne çıkacak buradan?
Kaç numara çıkacak bakalım balonlarımız.
Yırttı biraz.
Bir şey olmaz.
Aç babam.
Aç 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 aç.
Aç.
Aç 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 aç.
Açar, açar, açar.
Kaç? 11. 11 numaramız yeşil burada. Hadi bakalım al iğneyi.
Ben yapacağım.
Al iğneyi eline.
Onu ver babacığım. Şuraya koyalım. Tut.
<laughs> Babası kaldır patlatsın.
Kanalımıza abone ol.
Hadi 1, 2.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
<laughs>
Hazır mıyız?
Evet.
Ne?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Sizin için 11 numara. Zeynep patlat.
Patlat. Hızlı, hızlı. Aa, düştü. Kanepenin üstüne düştü.
İğneyi ver. Sen bırak.
Zeynep'e ver onu. Aç bakalım Zeynep ne çıktı?
Aç.
Ceza mı, ödül mü?
Ödül!
Ne? Babana ver.
Bakalım.
Babana ver bakayım.
Ödül! Ödül! Ödül!
Ne çıktı?
Ödül! Ödül!
Aç aç.
Ödül!
Ne çıktı?
Ödül! Ödül! Ödül!
Mustafa'yı öp çıkmış. Mustafa'yı öpüyorsun. <laughs>
Çak. Hop hop beni hop beni kalktı. Hop beni. Şimdi sıra Zehra'da.
Çok sert. Sıra Zehra'da. Karıştıralım,
Çekin.
Arkadaşlar ben karıştırıyorum.
karıştıralım.
Karışık zaten anlasın.
Çek bakalım.
Karıştı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Dur arkadaşlar sürpriz olsun.
Dur.
Kaç?
Zehra oynama.
Aa!
10. Aferin, sayıları öğrenmiş. 10 burada. Patlat bakalım ne çıkacak.
Ben büyüğüm nerede?
Aha şu.
O.
Evet. Yanlış balonu patlatma, iğneye dikkat et. Hadi 1, 2, 3.
1, 2.
<laughs> İğneyi babana ver.
Dur iğneyi ver bana.
Ta arkayı düşürmeyi nasıl becerdin?
Baba.
Bulun kağıdı. <laughs> Kağıt kaybol.
Aa, burada burada.
Aç bakalım ne çıktı. Acaba ödül mü?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ceza mı?
Ba.
Göster kameraya. Boş. <laughs> Hiçbir şey yok. Boş çıktı.
Boş yerine, boş yerine beni öpebilirsin.
<laughs>
O babasının golü.
Sıra babamızda. Hadi bakalım.
Da.
Bakalım kaç numara? Kaç?
Oo.
6. Altının altını çizmemişiz. Acaba 6 mı 9 mu?
Altı burada.
6 orada.
Altı burada.
6 olsun hadi bakalım.
Haydi.
1, 2, 3.
Bak.
Ya.
Açayım mı?
Aç.
Patlatayım mı?
Evet.
Kırmızıyı
<laughs>
Baba da kırmızı baba.
giyerler. Etsiz yemek yemezler.
Baba hadi.
Hadi heyecanla bekliyoruz.
Bizim kızlar böyledirler.
Bekliyoruz ama.
Altısız yaşayamaz ölürler.
<laughs> Kağıt.
Buldum!
<laughs>
Buldum!
Göster bakalım kameraya.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı ve zile basmayı unutmayın.
Ne çıktı? Bakacağım. Şarkı söyle.
Zaten ben başta söyledim.
Zaten söylemişti.
Ha babam ha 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 de babam de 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 ha babam ha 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 de babam de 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 Zeyno Zeyno Zeyno.
<laughs>
Ba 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 ba.
Babasını özlüyor. Zehra Zehra Zehra.
Mücahit, Mücahit, Mücahit.
Oley! Çako.
Sıra Zeynep'te.
Çako Zeyno.
Zeynep çek bakalım. Bakalım kaç çıktı.
Ya
Karıştıracağım dur.
tamam bırak.
Tamam mı? Bir kere.
Bir tane al bakalım.
Hadi.
Zehra müdahale etme sen.
Aç bakalım. Kaç numara? 8. 8 numara. İğneyi al. Hadi bakalım.
Zeynep bak. Anne hangi?
8 numara en başta.
Başka geç. Bunu.
Hadi. 1, 2, 3. Evet kağıt.
İğneyi koy.
İğneyi masanın üstüne koy. Kağıdı Zehra Zeynep'e ver.
Anne çıkarttım.
Tamam Zeynep. Bana bakarak aç. Ne çıktı acaba? Zeynep çok şanslı bu konularda. Karpuz!
Karpuz kestik yiyen yok, pencereden gülen yok.
<laughs>
Le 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 le.
Evet, karpuz çıktı.
1, 2, 3.
Tamam karpuz.
Tamam.
Videodan sonra karpuz. Hadi.
Şimdi Zehra da.
Sıra Zehra'da. <laughs> Hadi.
Tamam.
Bakalım kaç çıktı?
Hadi ya kulum. Buna ceza çıkar. Bu şanssız bir kız.
Bir. Bir nerede? Burada. Turuncu.
Dikkat et.
Hadi bakalım.
Çekil Zeynep çekil, ağzına yüzüne vuruyor bunu.
Evet Zeynep gel anneciğim.
Hadi. Bunu.
Evet.
Bir.
2, 3. <laughs> Hadi 1, 2. Allah seni.
Oğlum bu nasıl patlıyor bre?
<laughs>
Aa!
<laughs>
Ya versene, ne çıktı? Kıza geçen sefer boş çıkmıştı bu sefer.
Bu sefer de Arçelik çıkar.
1000 TL.
Kim verecek 1000 TL'yi?
Babam.
Bana ne?
Evet, ödüllerimizi videodan sonra veriyoruz. Videodan sonra. Aa, cebindeymiş zaten. <laughs>
Ama hayır öyle bir şey yok.
Tamam, say bakalım. Say 1000 lira.
Sıra bende.
Hadi bakalım, say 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 say.
Sıra bende. Say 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 say.
Al Zehra bunu fitleşelim mi?
2
Yok hepsini.
Al.
2 4
Hepsini.
4 olur mu? Bura 6.
6 8, bir tane daha.
Hepsini lan.
10 1000 TL para kazandı.
Sıra bende.
<laughs>
Şuraya baba cebine.
Sıra bende. Gel.
Babası cebine koy, videodan sonra para bizimdir.
Hayır sıra bende arkadaşlar.
Gel hanımefendi.
Sıra bende öyle.
Sıra babanda.
Sıra bende. Hile yapmıyorum.
Hayır, sıra babanda. Hileci seni, bir de öyle bir şey yok diyor. Kaç numara? 9. Az önce 6 çıkmıştı. 9 nerede? O mu?
Şuydu galiba.
Çevir bakayım. Şurada yazıyor. Evet. Evet 9. Hadi. 1.
Orada.
9'um seksek dünyayı gezsek.
Hadi. Hadi.
Hop dedik, kup dedik, çap dedik, çup dedik.
Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi size?
Söyle.
Açın kulağınızı. Nerede? Kızım bak atlama, dilimde yine var.
Ben balon şeyinden çok korkuyorum. Tam da oyun yani. Hadi bakalım.
1000 lirayı kurtarsak 1000 lirayı.
1000 lira gitti, 1000 lira. Kurtaramazsın.
Neden benim?
Bakayım.
Hayır olamaz az.
Bakayım.
1000 lira çıktı.
Ay 1000 lira yok, bir taneydi. Limon ye.
Limon ye, limon ye, limon ye.
Limon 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 o ne lan?
Zehra koş limon getir.
Niye canım ödüller sonraydı?
Abi limon şimdi. Koş dolapta en üstte. Evet hadi bakalım.
Limonumuz geldi beyefendi. <laughs> Ağzına sık böyle. Sık.
Hadi bekliyoruz.
Sık.
Hayır olmadı.
Görmedim, bakıyorum. Bakıyorum.
Yakından çekeceğim. <laughs> Hadi.
Ama neden?
Kötü.
Evet, en kötüsü.
Yine.
Tamam, bir tane.
Sıra gene Zeynep'te.
Zeynep sıra sende, limonu götür gel koş. Kaç tane balon kaldı? 2, 4, 5 tane balonumuz kaldı.
Balon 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 balon. O ne lan?
Anne burada da 5 var. Geldim.
Evet 5 var. Çek bakalım Zeynep.
Çek, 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 çek.
Aç gözünü de çek.
Hadi.
Hadi. Tamam aldın onu. Tamam. Ama Zeynep ya.
Aç.
Hadi. Kaç? 5 gibi.
8.
3. 3 numaralı balonumuz nerede? Şu 5. Şu 3 olması lazım şu. Çevir bakayım. Bu 2, şu 3.
Gel Ayşe gel gel.
Evet 3 burada. O 7, bu 3.
Patlatayım mı?
Hayır.
Gel sen patlat.
O 3 değil.
O 3 3. Bu 3. Hadi.
Kulağını kapat.
<laughs>
Aha. İğne nerede?
Evet Zehra dur.
İğne dur.
İğne mi düş? Aha şurada iğne burada.
Attı iğneyi.
İğneyi niye atıyorsun? Ayağımıza batar.
Gel şuraya.
Çevir bakalım kameraya. 20 kere zıpla.
Zıpla hadi.
Zıpla bakayım.
Hadi 1, 2, 3, 4, 4.
Zıpla. Zıpla.
Evet orada zıplasın ben de. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3. Sarı.
Sarı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Sarı.
Sarı. Kırmızı.
Sarı.
Kırmızı.
Şampiyon. Kayseri.
Kayseri.
Şampiyon.
Kayseri.
Sarı.
Sarı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Şampiyon.
Şampiyon.
Kayseri.
Kayseri.
Evet sıra babada.
Sıra kimde?
Benim de mi ya?
Zehra'da mı?
Zehra'da mı?
Tabii.
Ha sen limon yedin evet Zehra'da.
Geri başa döndük.
Tamam hadi. Hadi bakalım.
Hadi.
Son 4 balon.
5.
5. 5 buydu değil mi?
Aha.
Evet. Hadi bakalım.
İğneyi atma sakın.
O 5'i düştü.
Hadi 1, 2, 3.
Aynen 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 aynen. Hop.
1.
İğne şu.
Hadi.
<laughs> Hadi.
Hadi ya hadi.
Bakalım ne çıktı.
İnşallah kötü bir şey.
Dans et.
Dans et, tamam.
Dans ediyorsun. Hadi zaten.
Bak, my boy, my boy, my boy. Gel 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 gel
<laughs>
Go. Şaka kako.
Tane koy.
3 tane. Sıra babada. Hadi bakalım.
Hayır sıra bende.
Ya ben mi sıraya karıştırıyorum? Sıra babada, sonra sende.
Biraz önce sendeydin kızım.
Anne bak.
Hadi. Evet.
Ama.
Hadi bakalım. Babadan sonra sende. Kaç? Kameraya gösterir misin? Kaç? 7. Hadi.
Ya Zeynep ya. Yapma diyorum sana.
Hadi.
Bütün kızlar toplanmış, toplanmış, toplanmış. Sorduk neden yıpranmış, yıpranmış, yıpranmış. Avusturyalı Ömer'e şutlamış, şutlamış.
Ya hadi.
Bütün kızlar toplanmış, toplanmış, toplanmış.
Ya. Hadi.
Na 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 na.
Hadi 1, 2.
Ya hadi ya.
Göster bakalım. Hadi ya, merak ediyoruz.
Merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum. Yolunda yol, taş olurum.
Ne? Bir hayvan sesi çıkar. <laughs> Bir hayvan sesi çıkar.
Hayvan. Köpek. Köpek. Köpek.
İstersen kedi olurum.
Kedi. Kedi.
Miau. Merak etme sen.
Kedi.
Miau. Merak etme sen.
Şeyi söyle ya. Şarkı var ya, onlar arkadan. <laughs>
Onlar arkada.
Derin gel gel.
Onlar arkada. Zeynep'e gel.
Sıra Zeynep'te.
Sıra Zeynep'te.
Zeynep 2 tane kaldı. Biri senin, biri Zehra'nın.
Neydi burada 4 tane.
Pislik karameli sepeti terazi lahtesinde. Bir şey yani bu.
Tamam hadi.
Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor.
Hadi.
Hava kara bulutlu.
Ben bu benim.
Kısmet. Buradan seçecek, öyle yok. Kime çıkarsa. Burada boş da var değil mi?
Boş da var herhalde. Evet aynen.
Tabii.
Bakayım. 4.
Bu ne?
Aman
Onda hiçbir şey. O 2. O da 12. 4 ne?
2. Balon eksik. Al kızım bir daha aç. Neyse sen bunu patlat al. Kızım öyle.
Zeynep. Tamam, hangisini, onu mu istiyorsun? Onu sen patlat Zehra.
O benim.
Tamam, bu da senin Zeynep.
Patlat onu.
Hadi.
Şunu şunu.
Ya hayır.
Zeynep şu senin, şu çıktı sana.
Şu şu.
Evet.
İğneyi ver, iğneyi ver,
Ya.
İğneyi ver.
atma atma, iğneyi atma buraya.
Bakalım ne çıktı.
Ben.
Kör ebede ebe ol çıktı.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Kapat gözünü. Bağlayın gözünü. Gel Zehra burada.
O bakmaz, o bakmaz.
Burada. Sandalyenin üstünde. Evet.
Ebe ebe ebele körebe.
Ben başka bir şey istiyorum.
Hadi kızım hadi.
Zeynep gel.
Körebe oldun sen.
Gel ben bağlayayım.
Hayır ben bağlayacağım. Ben bağlayacağım.
Kendisi bağlar, kendisi bağlar.
Bağlayamazsın ya, neyse ben bağlarım.
Aa.
Ne bağlayacağım?
Tamam, kendisi bağlasın.
Hadi.
Hadi bağla.
Bir dakika.
Baban yardım edebilir anneciğim.
Mustafa kaçtı.
Tamam hadi. Kapat gözünü de. <laughs>
Bulamaz ki, bulamaz ki.
Yapar mısın?
Yapar baba.
Dur ben yapayım, ben yapayım.
Dur. Arkanı dön, ben bağlayayım hadi.
İkiniz de bağla. Ama yavaşça bağla.
Tamam. Tamam. Tamam.
Dedim ters.
Tamam. Hadi.
1, 2, 3.
Başla. <laughs> Vurma çocuğu.
Evet.
Yakala. Zeynep yakala. Yakala.
Aa, ya.
<laughs> Bacağından yakaladı.
Yakaladı ya.
<laughs>
Çıkart babacığım.
Son balonumuz Zehra.
Açma.
Ben seçiyorum. Dur.
Tamam seçme. Orada boş çıkarsa kabul etmem ha.
Aynen boş çıkabilir Zehra. Bir tane kaldı.
Hadi.
O da senin hakkın.
Al.
Patlat bakalım.
Düşüyorum. 12.
Tüh.
12 <laughs> az önceki.
Al.
Hadi bakalım. Son balon, son hediyemiz.
1, 2, 1, 2,
Hediye mi ceza mı?
Bağlat.
3. Hadi.
Açma.
Düşer düşer. <laughs>
<laughs>
Bu yana, hadi ya. Bu yana. Ne anne ya? Bu yana.
Bırak da patlatsın artık.
Ya anne ya.
Bayanlar. Bayanlar.
İnşallah kötü şey çıkar da sen de böyle yaparsın.
Kötü bir şey değil. Dondurma Zehra'ya çıktı. Tamam, sana da var dondurma.
Yiyelim.
Dur dur, gel Zeyno.
Aferin sana baba.
Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar birlikte büyüyelim. Daha çok video çekelim. Çok istiyoruz. Ama destekleyin bizi. Destek istiyoruz.
Çok güzel oyunlarımız var. Eğer videolarımız beğenilip de izlenilmeye devam ederse oyunlarımız da devam edecek arkadaşlar.
Arkadaşlar. Anne şuna bak.
İstediğiniz oyunlar varsa, çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Anne.
Hoşçakalın.